Merhaba arkadaşlar. Güneş sistemimizin buzlu bir sınırı olduğuna neden inanıyorlar biliyor musunuz? Hadi gelin Oort bulutuna ve ötesine bir yolculuk yapalım. Oort bulutu, Güneş sistemimizi çevreleyen devasa bir buzlu cisimler kabuğu. Peki bunun ötesinde ne var? İlk olarak yıldızlar arası ortam var. Samanyolu'nu oluşturan düşük yoğunluklu gaz, plazma ve kozmik toz karışımı. Sonra Güneş'in etkisinin sona erdiği ve yıldızlar arası rüzgarlarla karıştığı heliopoz var. Daha sonra Oumuamua ve Borisov gibi yıldızlar arası cisimler bu dış bölgelerde dolaşıyor. Oort bulutu ayrıca Samanyolu'nun gelgit kuvvetlerinden de etkileniyor ve kuyruklu yıldızları içeri doğru gönderiyor. Ve tahmin edin ne? Yakındaki yıldızların kendi Oort bulutları olabilir ve bazen bizimkiyle etkileşime girebilirler. Yani Oort bulutunun ötesinde büyüleyici bir kozmik elementler ve etkileşimler karışımı var. Evreni keşfetmeye devam edin, her seferinde bir gizem.